Selamun aleyküm herkese. Bugün sizlerle çok önemli bir konuya değineceğiz. Takas konusuna. Evet, takımda bugün nasıl takas yapılır onu göstereceğiz. Görüyorsunuz, oyuncu kartlarını takas edin yazıyor. Evet, burada takas butonu açıksa yüzde yüz arkadaşlar size üç tane aynı türden oyuncu vardır. Mesela ben de görüyorsunuz iki tane Lewandowski var, aynı şeyden çıktı falan. iki tane gümüş top var. Bakayım. İki tane Martial var öyle. Evet, takas olan oyuncuların üstünde böyle çizgi çizgi işaretler gözüküyor arkadaşlar. Ona birazdan değineceğim. Bende Bruno Fernandes var, ofansif orta saha. Yani aa Osman Dembele'yi de takas edebiliyormuşum arkadaşlar. Ben bir Osman Dembele'yi takas edeyim. üç tane Osman Dembele'm var. O çünkü üstteki şeyler arkadaşlar, şu Romario'lar. Onları takas edince normal siyah top alabiliyorsunuz. Yani legend falan alamıyorsunuz. O yüzden onları asla takas etmeyin. Burada araya basıyorsunuz. İstediğiniz bir oyuncu varsa oraya filtreleri yazabilirsiniz. Burada işte istediğiniz bir oyuncuyu alabilirsiniz. Ben sevdiğim bir oyuncuyu alacağım. Ne olsam ya. Çok kararsız kaldım. David Alaba, o yükselmiş o. İşte buradan görüp alabilirsiniz. Iniesta. Iniesta da çok iyi topçu ya. seksen üç tane siyah top var. Ben de Kevin De Bruyne değil, tek Mbappe yok arkadaşlar. Ben Mbappe'yi alacağım. Full deyince zaten doksan sekiz oluyor. Belki kullanırım. Belki. Mbappe vardı ama ben sattım çünkü dönüştürülmüş kart olunca satmak gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir Mbappe'yi de fullleyelim. Sonra videosuna geliriz. Şuradan altı tane on ikiye, dört tane de kırk iki bin. Fullenmeyecek galiba. Çünkü çok şey gerekiyor. Fullendi. Ay doksan sekiz. Bunu da kullanabilirim belki. Kondisyon derecesine bakmam lazım. Şöyle kondisyon derecesi C. Moise Kean'ın da C. İşte Moise Kean'dan onu değiş tokuş yapabilirim ama ben bir Mbappe'yi koyayım. Belki iş yapar arkadaşlar. İşte video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.